Neden iki kavanoz var?
Yani büyük parçaları ayırıp onları yukarı koyayım diye düşündüm.
Peki kaç saat çalıştık? kırk.
Yaklaşık kırk kırk beş.
Tony'nin dokuz bin onsluk hedefine ulaşmak için haftada dört yüz yetmiş beş onsa ihtiyacı var. Yani iki günlük çalışmanın ardından yüz altmış ons çıkarmaları gerekiyor.
Tamam, tartalım mı o zaman?
beş, altı, on dört, on beş, on sekiz, yirmi beş, kırk, elli, yetmiş, seksen, seksen nokta kırk dört.
Büyüklere de bakalım.
seksen iki nokta yetmiş iki.
Yaklaşık yüz kırk yedi bin dolar değerinde.
yüz kırk bin dolar. Bana uyar. Hiç fena değil. Aşağı yukarı saatte iki ons ediyor.
Evet.